Evet arkadaşlar, Oyunlar Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün Miri Meat yani Et Adam oyununu oynayacağız. Oyunla hiç alakam yok. Korku oyunu gibi. Hemen play diyelim. Easy ile oynayalım arkadaşlar. Ee, galiba üç günümüz varmış. üç gecemiz varmış. Evet, şimdi arabayla geldik. Evet, kapı kapandı. Hemen oyuna başlıyoruz arkadaşlar. Evet, adam bizi öldürdü arkadaşlar. Yüreğimiz ağzımıza geldi. Evet, şimdi birinci gün. Evet. Şuradan gideceğiz galiba. Şöyle aşağıya doğru inelim. Böyle saklanıyormuşuz. Kilitli galiba. Evet, şurada bir gizli geçit varmış. Şöyle hemen üste doğru çıkalım. Et adam nerede? Şurada bir bıçak var. Şöyle buraları açalım.
Et adam acaba şu anda nerede? Burada ne var? Bir şey yok. Yukarıya doğru çıkalım. Şuralara bir bakalım arkadaşlar. Evet. Şuralara da bir bakalım. Et adam ortalıklarda yok. Buralarda da et var. Et adam geliyor şu anda arkadaşlar. Aşağıya doğru inelim hemen. Şu tahtayı hemen açalım. Başka bakmadığımız nere var? Et adam aşağı indi arkadaşlar. Merhaba et adam. Merhaba canım. Evet, et adam şu anda peşimizde. Şu anda hiçbir şey bulamadık. Derken Hammer'i bulduk. Et adam geliyor şu anda. Allah kahretsin, atlayamadım. Evet, ikinci gece.
Kapı açık değil. Ne yapacağız? Domuz geldi kırdı kapıyı. Gel. Ah! Domuz vurdu bizi arkadaşlar. Son gün. Yine iyi dayandık. yedi dakika oldu. Şu anda. Şimdi ne yapacağız? Kapı da açık değil. Evet, şu tahtayı attık şimdi. Kapı niye açılmıyor? Gerçekten kapı açık değil şu anda. Evet, şu anda attım. Gelen yok mu? Açmıyorlar kapıyı. Evet arkadaşlar, sonunda buradan çıkmayı başardık. Şöyle buradan aşağıya doğru yine inelim. Evet, et adam gördüğünüz üzere yine peşimizde. Bırak bizim peşimizi. Hele tipine bak ya. Televizyon da bozuk. Salak. Evet, şu anda et adam bizi yakalamaya çalışıyor. Tabii ki beni yakalayamıyor. Evet, yukarıya doğru çıkalım.
Gel bakalım. Aşağıya da atladık. Evet, et adam yine aşağı indi. Gel bakayım. Hop. Yukarıya çıkalım. Şurayı bir kıralım. Ah! Öldük. Bakalım et adam bize nasıl bir işkence yapacak. Yapma bunu. Evet, kafamıza vuruyor arkadaşlar. Videomuzun sonuna geliyoruz ve iyi günler diliyoruz.